Sanırım herhalde yayında bir sıkıntı var. Evet, şu anda bizi takip eden kardeşlerim adına, siz ruhunuzla, ben de sizin adınıza vekil olarak Rükn-i Yemani istilam ediyorum. Kabe-i Muazzama'ya dokunacağım ve siz adeta kendini dokunmuş gibi inşallah bu güzelliği yaşamaya çalışacaksınız. Evet, Ramazan Derin, Ayşe Yılmaz, Yasemin Uçakçı, Habib Koç, Ramazan Derin, Menşur Yiğit Koç, Fadime Çıtak, Şevki Merte, Ali Yazıcı.